Şu anda bir tane yurt odasının içindeyiz. Viyana'da çok iyi bir lokasyonda. Hemen 5 dakikada bir metro istasyonu var. Banyoyu görüyorsunuz. Her şeyi gayet güzel, yeni, geniş. Burada şöyle bir ayakkabılık var. Devam ediyorum. Oldukça büyük bir gardırop. İki kapaklı. Görüyorsunuz. Burada dönüyorum. Hemen bir mutfak bölümü var. Mutfak bölümünün mikrodalgası, aspiratör ve bir iki bölmeli ocak, buzdolabı, çekmeceleri üçlü. Burada böyle küçük oturma bölümü. İlk kattaki olan odalarda dediğim, biraz önce dışarıdan gösterdiğim teras var. Burada çalışma masası, keson, geniş bir yatak. Yatağın altında eşyalarını koyabileceği güzel bir yüklük. Tekrar rafları ve burada da bir tahta var çalışabileceği ve öğrencilerin gerçekten çok hoşuna gidiyor bu tahta. Ders çalışırken kullanmak için. Buradan terasa çıkıyorum tekrar. Evet, yazın dışarıda da ders çalışabilir. Geniş bir avlu var. Odalar birbirine bakıyorlar burada. Çok güzel ve gayet yeterli bir oda. Elbette biz kendi çarşafımızı, yastığımızı, her şeyimizi getiriyoruz. Havlumuzu getiriyoruz. Ve güzel bir eğitim hayatı, üniversite hayatı burada yaşanabilir.